Geldi, mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de ekranları başında keyifli seyirler. Bugün mikrofonda ben Onur Özsoy sizler. Feridun şut açısı aradı. Çekti şutunu Feridun. Dışarı gönderiyor topu out. Kademe karşılığı Gökhan. Seken top var. O bölümde ceza sahası içi penaltı şansı Batı Trakya'da. Savunma arkasına doğru pas Efe'ye doğru. Efe aldı önüne. Kaleciyle karşı karşıya Efe vurdu, kaleci Enes. Kritik. Top çeyrek dairede. Ceza sahası içi. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Bedirhan. Ceza sahası yayına doğru tekrar Bedirhan kaleye doğru şut. Top dışı. Golü atan isim Kahraman. Orta yaptı. Ceza sahası içi Feridun arka bölüm. İstediği gibi dokun. Ceza sahası çapraz pozisyon içeri doğru çevrildi. Direkt dibinde kaleci Umut. Eren Yıldırım. Eren Kahraman'ın koşusu var. O bölümde Umut Bıyıklı da koşu halinde, ceza sahası iki oyuncu da yerde. Bedirhan karşıladı. Ceza sahasına doğru orta, Ekrem vurdu. Kaleci Umut. Galata. Feridun. Feridun kaleye doğru sert şut üstten dışarıya. Feridun. Yerden kullanıldı Nezih Bayramoğlu. Orta geldi ceza sahasına, arka bölüme sekti top. Ekrem bir roşata denemesi. Top ağlara gidiyor. Ekrem. Onun pası savunma arkasına doğru. Ceza sahası şut kaleye doğru, kaleci Umut. Galata. Sol taraftan atak hazırlığı Erdi. Açısı dar vuruşunu yaptı kaleci Umut. Ekrem'in kaydettiği gol bir birlik eşitliğe geldi. Mücadele kaleye doğru şut kaleci Enes Ünal. Önde olmasına rağmen Ekrem'in kaydettiği gol bir birlik eşitliğe geldi. Mücadele kaleye doğru şut kaleci Enes Ünal. Önde olmasına rağmen müdahale yaptı Enes. Aldı önüne Umut. Girdi ceza sahası içine. Umut çapraz pozisyon, yerden vuruş. Top ağlara gidiyor. Umut. Erdi'nin pası Eren. Orta şansı Eren yaptı ortayı ceza sahasına. Ekrem yine bir estantene vuruş, top ağlara gidiyor. Ekrem. kırk beş artı ikinci dakikaya giriyoruz mücadelede. Gözler maçın hakeminde derken Batuhan Kurşun'dan ilk yarının son düdüğü geliyor. Ruleti ve ikinci yarının düdüğü geliyor. Galata başladı ikinci yarıya. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de ekranları başında keyif. Ortayı yaptı ceza sahasına Umut. Arka bölüme doğru açıldı. Ona yapılan müdahale serbest vuruş. Feridun. Feridun bıraktı kaleye doğru sert şut yandan dışarıya. Yunus Emre Kabak. Ahmet'i.
Şimdi ceza sahası içi vuruş geldi kaleci Enis, ikinci pozisyon, kale boş, vuruş top alana gidiyor. Golü buldu Feridun. Feridun oynadı sol tarafa doğru, çapraz pozisyon, ceza sahasına doğru orta, Ekrem karşıladı. Dokunuşu da yapıyor Ekrem, top ağlara gidiyor. Doğru. Orta geldi ceza sahasına. Seken top arka bölüm, Eren vuruşunu yaptı kaleci Taha. Şimdi sağ tarafa doğru pas Kahraman. Kahraman şut açısı. Kahraman sert şut. Yandan dışarı gidiyor Kahraman. Barış oyunda hala sekerek devam ediyor mücadele. Ters müdahale kaleci Enes. Topla dribling haline Kahraman ortasını yaptı. Ceza sahası içi vuruş. Yandan dışarıya. Sağ taraftan atak hazırlığı. Savunma girdi araya. Engincan tekrar kazandı topu. Topuk pası. Ceza sahası içi çapraz pozisyon. Kaleye doğru şut, top ağlara gidiyor. Erdi. Dokundu topa. Şimdi Engin, onun pası. Kaleye doğru şut, top ağlara gidiyor. Eren. Engin. Ceza sahası içi. Kaleye doğru şut, top ağlara gidiyor. Şut daha kaleci Talha, ikinci pozisyon. Feridun. Bir şut ondan, yine Talha. Atak devam ediyor o karambolde. Ortasını yaptı Feridun. Gelişine sert şut üstten dışarıya. Engincan savunma arkasına doğru pas Ahmet. Ahmet ceza sahası ön çizgisi, kaleye doğru şut direkten dönüyor Ahmet Pırlant. Önüne girdi ceza sahasına Feridun. Sert şut yerden kaleci Taha, ikinci pozisyon. Arka bölüm Feridun. Topuk pası. Erdi ortası. Kaleci Taha karambol sürüyor. Şimdi kaybetti topu. Ve doksan dakika sona eriyor. Batuhan Kurşun doksan dakikanın